Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar. Alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş. Beni biraz anlasana. Alkış!
Arkadaşlar, güzel bir literat bölümüne öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben Billy, Beninliyim. Beş yıldır Türkiye'deyim.
İsmim Michelle, Ukraynalıyım ve on bir yıldır Türkiye'de yaşıyorum.
Benim adım Bery, Meksikalıyım. sekiz senedir Türkiye'deyim.
Ben Jordi, Kamerunluyum ve beş, yok altı senedir Türkiye'deyim.
Beş mi altı mı?
altı.
Evet.
Emin misin?
Eminim. yedi olacak hatta.
Benim adım da Sua Son. Koreliyim ve yirmi dört senedir Türkiye'deyim.
Ben sana su desem olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Çok alınırım.
Sua diyeceksin abi.
Sway.
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Şaka.
Ha, ya dur ya.
Sua değil miydi?
Sway.
Sua.
Sua da, e, su, yani
Evet, Sway.
Ya su da hani Türkçe'de de var ya, o yüzden ben şey yaptım.
evet doğru.
Aha.
Ama Sua da çok zor değil yani.
Değil ya, evet doğru.
Biraz evet.
Su de sonra A, A ekle.
A, A eklemek.
Tamam Jordi, biliyorum. <laughs> Su da A ekle diyor. Sevgili arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün e, sizlerle birlikte global markaların telaffuzlarını sizler nasıl yapıyorsunuz? Bunu birazcık test edeceğiz. Şimdi size farklı marka ismini biz göstereceğiz burada. Bunları sizin telaffuz etmenizi rica edeceğiz. Bakalım kim ne kadar farklı söylüyor, bunu da görmüş olacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Kesinlikle.
Sayılırız.
Ödül var mı?
Jordi, ne istiyorsun?
Söyle.
Ne olsa hazır olacaksın.
Bir şey olmasın ya abi, hazırız. Her zaman biliyorsun.
İlk kelimemiz geliyor.
Tamam. İlk kelimemiz Hyundai.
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 Hyundai. Asıl Hyundai. Çünkü bizim.
Evet.
Düzgün söyleyin Hyundai.
Çok kolaysın.
Evet.
Hepimiz yandık yani.
Evet.
<laughs> Hyundai.
Ya sen ondan
Söyledim.
Oldu mu?
duydun, aynısını söylemeye çalışıyorsun. Olmaz öyle.
Abi kopya yok demediniz.
Kopya.
Sen Jordi normalde nasıl söylüyorsun bunu?
Hyundai derdim. Hatta söyledim Hyundai.
Hyundai.
Sua, bize gerçeğini söyler misin?
Ger- gerçeği Hyundai.
Senden dinleyelim.
Hyundai.
Hyundai.
Emin misin?
Bizde Hyundai deniyor yani.
Bak bu başka bir şey söylerse ben düzelteceğim bunu.
Size ait olduğu için ben karışamam yani.
현대.
Evet.
Bize
Bir daha söyler misin söylediğini?
Aslı Hyundai.
söyledin.
Yo ben son söyleyeyim çünkü zaten ben doğru söyleyeceğim.
Allah Allah.
Aa.
Evet.
Aa.
Söyle.
Samsung.
Samsung dedim.
Evet yanlış.
Samsung.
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 Ha, sanki ben de doğru söyledim.
Samsung.
Simpson gibi geldi bana. Böyle Simpson biliyor musun?
Evet, Simpson.
<laughs>
Sua, sence en yakın söyleyen hangisiydi arada?
Bir daha bir daha diyeyim.
Bilemedim.
Samsung.
<laughs> Bir daha söyleyin.
Ben Samsung dedim.
Bu
Daha yakın o.
Jordi sen doğrusunu yine duydun.
Jordi.
Bak benzerini söylüyorsun.
Yok yok abi. Kayıt var ha. <laughs> İzleyebilirsiniz.
Kopya yapmaya çalışıyor zaten.
Kopya çekmedim ama.
Jordi çok kopya çekiyorsun.
Bizde yok kopya çekme kardeşim ya.
Yok mu?
Ayıp ettin ya Allah aşkına.
Michelle senden alabilir miyiz bir daha?
Samsung. Bizde telaffuz daha sert.
Hmm.
Bize Samsung.
Samsung.
Aha, o tamam.
Nasıl?
İşte bu.
Ee, bir dinleyelim.
Hmm.
Samsung.
Hı hı.
Evet, bu Koreli işte.
Sıradaki kelimemize geçiyoruz.
O.
Wow.
Volkswagen.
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 Volks
Volkswagen.
Volkswagen.
Aa, arabaları hiç bilmiyorum ki.
Volkswagen.
Ama Volkswagen.
A, bu sizden değil herhalde.
Volkswagen.
Volkswagen.
Evet, değil.
Nasıl?
Onlardan değil yani.
Ya bir tane de bizden olmasın.
Ya.
Yani yoksa çok kolay olur falan.
İşte.
Evet.
<laughs>
Bayağı farklı söyledi bu arada herkes.
Evet.
Evet.
Hmm.
Hı hı.
Öyle mi?
Ee, burada bayağı bir farklılıklar çıktı.
Ben şunu söyleyeyim. Şu ilk H var ya, bazen V deniyor, bazen W deniyor. O yüzden belki farklılık oluyor.
Hı hı. Evet.
Bir dinleyelim.
Volkswagen, Volkswagen.
Ne?
Volkswagen.
Volkswagen.
Kim doğru söyledi?
Almancadan geliyor.
Evet.
Bakalım.
Hiç kimse.
Volkswagen.
Volkswagen.
Hatta tekrar tekrar ediyorsun, bir de yanlış söylüyorsun <laughs> kardeşim ya.
Mesela sen Almanca konuşuyorsun.
<laughs> Çok çok iyi söyledim gibi yapıyorsun ama yanlış söylüyorsun bir daha.
Ya.
Sen ne dedin?
Volkswagen.
Volkswagen.
Sert, çok sert.
Evet,
Ya.
Evet, çok farklı.
çok şey.
Evet.
Hadi bakalım.
Bery çok sert diyorsun da sen de çok doğru söylemedin gibi geldi bana ama.
Yok, ben doğru söylemedim.
Rusçası, yani Rusçası öyle. Volkswagen.
Ama me- mesela o biraz Almanca konuşuyor, o zaman telaffuz bi- biliyor.
Volkswagen.
Sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Biraz zor bir kelime gelecek.
Hadi bakalım.
Hazırız.
A.
Oh.
Huawei.
Herkes ah.
Huawei.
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 Huawei. Ama yani biz kullanmıyoruz bunu.
<laughs>
Samsung varken.
<laughs> Samsung varken <laughs> neden Huawei kullanalım?
İkiniz çok benzer söylediniz galiba değil mi?
Hı hı.
Jordi sen biraz daha farklı söyledin. Bir ikinizinkini mesela alabilir miyiz ya da?
Ben Huawei dedim.
Hmm.
Huawei.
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 Sen mesela niye Huawei Wa diye?
Fransızca'da bazen harfi var ya, okunmuyor.
Evet.
Hmm.
Hmm.
Evet, evet.
Mesela adam demek için om diyoruz ama başında bir H var. Ama om dediğinde şey anlamazsın H olduğunu.
Evet.
O yüzden bizde öyle söyleniyor.
Hmm, evet.
Bir dinleyelim.
Hadi bakalım.
Huawei.
Allah Allah.
Huawei.
Huawei.
Allah Allah. Alkış arkadaşlar.
Ne hiç yaramış.
Ya, sanki doğru söylemiş gibi.
Ne için alkışlıyoruz ki?
Ben söylemedim mi?
Sonun,
En yakın olan ben değil miydim ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Yanlış söylemeyin.
sonunda kopya çekmeden bir şeye doğru yap.
Aa.
Niye insanlara kendini alkışlatıyorsun güzel kardeşim?
<laughs> Adam YouTuber biliyor bu işleri.
Evet, sıradaki kelimemize geçelim.
WhatsApp.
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 WhatsApp. Ç var, Ç sesi var.
Öyle mi? WhatsApp.
Aha.
WhatsApp.
Wow, bayağı farklı.
Saat mı?
Hepiniz neredeyse aynısınız. Bir tek Sua sende bir...
<laughs>
Evet.
Evet.
Şimdi düşündüm galiba Korece'de S sesi olmadığı için
Mm-mm.
Hmm.
ve S sesi yok. Bu yüzden Ç'ye değiştiriyor.
Şimdi burada mesela S sesi olmadığı için Ç mi?
Ç oluyor, evet.
Mm.
WhatsApp.
WhatsApp evet yok. WhatsApp oluyor.
Bir dinleyelim.
WhatsApp.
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 WhatsApp, WhatsApp.
WhatsApp.
Yani buradaki en büyük hata aslında WhatsApp yerine WhatsApp e, application'a zaten
Aynen.
Hı hı.
Evet.
geldiği için.
Evet.
WhatsApp.
Bu arada Türkler, biz Türkler de WhatsApp diyoruz yani
WhatsApp.
<laughs> WhatsApp.
aslında.
Evet.
Evet. <laughs> Evet, devam edelim.
Call of Duty.
Call of Duty.
Call of Duty.
Call of Duty.
Ya sen İngilizce konuşuyorsun.
Bunu Call of Duty.
What?
Wow.
Call of Duty.
Call of Duty. Ama Koreliler böyle uzun söylemez. Bir kısaltması vardır ama ben oyun oynamadığım için bilmiyorum.
Ha öyle mi? Uzun e, birkaç kelime varsa mesela onu
Biz kısaltıyoruz her şeyi.
Ah.
Hı hı.
Hmm.
mesela örnek verir misin?
Şey, şey var ya böyle League of Legends.
Hı hı.
Hı hı.
Bunu LOL diyorlar.
LOL.
Ha LOL tamam canım.
Evet.
LOL dünyada öyle.
Onun gibi. Ama bunu nasıl kısaltırlar bilemedim. Ama genel olarak mesela iyi çalışmalar dediğimizde 열심히 일해 demiyoruz, 열일 diyoruz.
Ne diyorsunuz?
열일.
LOL ha.
열심히 일해, 열일. Her şey kısaltılıyor.
Kısaltıyorsun.
Ya ya hayatı çok hızlı yaşıyorsunuz
Ne haber?
Çok hızlı yaşa.
ya çok tembelsiniz. <laughs> Ya bu ikisinden.
Evet.
Bir dinleyelim.
Evet.
Call of Duty.
Call of Duty. Call of Duty.
Call of Duty.
Call of Duty.
Duty.
Call of Duty.
Çok L A
Call of
Evet,
accent.
Duty.
duty.
Call of Duty.
Neredeyse doğru söyledik bence.
Biz biraz daha sert söylüyoruz o T'yi, duty sanki.
Evet.
Call of Duty.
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 Call of Duty.
Evet. Devam ediyoruz.
I G.
Aa.
Evet.
Siz de mi
Okay.
<laughs> Evet, biz de kısaltıyoruz.
kısaltıyorsunuz?
Kısaltmış.
Ama herkes kısaltıyor ki.
Nasıl herkes? Yok.
Evet.
Herkes I G de- deniyor buna ama işte okunuşu bu
Insta.
Evet,
değil ki.
Insta.
Mek- Meksika'da Insta di- diyoruz.
Hmm.
Insta.
Biz Türkler bayağı Instagram diyoruz.
Instagram, Insta.
Diye yine de başlayalım.
Onu bilemem.
Sen başlayalım bir de.
Tamam, I G yine. <laughs> Ben I G derim.
I G.
Insta.
Meksika'da Insta diyoruz.
Kamerun'da I G. Yani öyle söyleyecek söyle, söyleyecek olsak
I J. I J.
Hı?
I G de- derim çünkü Fransızca e, kullanıyorlar.
Hı hı.
Ve I ve G söylüyor direkt.
I J.
I G dedi ya bu.
Oo.
Ha, anladım.
I G. Ama okunuşu Instagram deriz.
Korece Kore geliyor.
Kore geliyor ama
<laughs> Insta.
I G.
Insta.
Insta, Insta.
Evet, aynı.
Siz yine kısalttınız tabii bunu yani.
Instagram. Evet, evet tabii.
Ama çok daha tatlı bir...
Evet, evet. Bir dinleyelim.
Insta.
Instagram.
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 Bu British accent mı acaba?
Instagram.
Evet.
Instagram.
American.
Bu arada e, Türkiye'de de biz de biraz kaba söylüyoruz yani.
Instagram.
Bizde Instagram diyen, Instagram
Ya, Instagram.
Instagram.
diyen çok var, Instagram diyen çok var.
Instagram.
Hı hı.
Ama sondaki o gram diye tabii okunuyor en
Evet.
Hmm.
sonu. Biz onu öyle söylemiyoruz.
Hı.
Geçiyoruz sıradakine.
Ah geldi.
McDonald's.
McDonald's.
McDonald's ya da kısaltıyoruz. Mac.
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 Bizde de öyle.
Evet.
Biz kardeşiz sanırım.
Mac, McDonald's. Evet.
Evet.
Bak. Meksika ve Ukrayna.
Ukrayna ile Meksika nasıl kardeş olabilir ya?
<laughs> Ben de merak ediyorum.
McDonald's.
McDonald's.
Ha,
Oo.
Bu, bu başka bir kelime
McDonald's.
Evet, McDonald's.
zaten. <laughs> Evet. Bu çok farklı.
Bir daha alabilir miyiz senden?
McDonald's.
Bu bir soy isim.
McDonald's.
Ve kısaltıyoruz, McDo diyoruz.
McDonald's.
Hmm.
McDo.
Sona niye mesela I geliyor?
Bizim alfabede harfleri oluşturduğumuzda e, ünlü sesle bitmesi gerekiyor. Hı hı.
Ha.
Böyle ünsüzle bitemez.
Ne kadar çok kural var ya. Çok kural var yani.
McDonald's.
Ya aynen, Fransızca'da hiçbir şey yok değil mi?
Ya sanki <laughs>
<laughs> Çok ayıptı.
güzel akıl ama.
Ne oldu Jordi?
Ha?
Sustum abi.
<laughs>
Kelimenin yarısını okumuyorsunuz ya.
Ya.
<laughs> Burada benim duyduğum ortak aslında hata diyebildiğimiz mak diye aslında başlamak. Ee, bir dinleyelim.
McDonald's, McDonald's.
McDonald's.
Mesela bunları hani şu anda söylüyoruz ama bundan sonrası için böyle kullanacak mısınız yoksa?
Yok. Büyük ihtimalle ben bunu unuttum yani. Sö- Söyle şeklini unuttum yani.
Ha, öyle mi?
Tekrar desen edemem yani.
McDonald's ya.
<laughs> Yani onun gibi edemem işte hemen.
<laughs> Nasıl yani? Zorunda değil. Ha öyle mi? E tabii canım, onun şivesiyle tabii ki söylemeyiz ama.
Yani. Aynen işte.
Son bir brandimiz daha var. Onu da gösterelim.
Ya.
Giorgio Armani.
Giorgio Armani.
Giorgio Armani.
Giorgio Armani.
Bütün olarak mı söylüyorsunuz hep? Ya Armani, Armani, Armani,
Hmm.
Evet.
Armani.
Tamam, Armani.
Diğeri?
Giorgio değil mi? Giorgio.
Giorgio.
Giorgio Armani. Giorgio Armani.
Kore markası oldu henüz.
<laughs> Aynen.
Giorgio Armani.
Kore markası değil ya.
Armani deriz yani kısalt, kısaltırız biz.
Yok.
Pronunciation.
Dinleyelim.
Aa, tamam.
Giorgio Armani.
Ha.
Jo
Giorgio
Giorgio Armani.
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 Artık böyle söyleyeceğim artık.
Güzel.
Evet.
Giorgio Armani.
Ben bir şey söyleyeyim. Bery sen çok güzel söyledin bu arada. Bir daha söyler misin?
Giorgio Armani.
Evet.
Aynen bu değil mi?
Çünkü R'leriniz sizin belki biraz benziyor.
Evet ve İtalyanca ve İspanyolca çok benziyor zaten.
İtalya.
Hı hı.
O zaman Giorgio Armani
Hmm.
Abi bir düşün.
zaten.
Bir dükkana giriyorum. Giorgio Armani
Giorgio Armani.
Armani.
istiyorum. <laughs> Desem nasıl olacak?
Evet.
Sizin en çok peki şaşırdığınız telaffuz olarak kendi aranızda en farklı söyleyen, atıyorum Jordi hakikaten farklı bir şekilde söyledi genel olarak dediğiniz kişi kim? En çok şaşırdığınız. Michelle sen de.
Suamız.
Ben, ben.
Evet.
Sua.
Çok farklı, çok değişik.
Evet.
Ama hatta daha tuhaf şeyler de var. Bu luxury brandlere girdiğimizde Louis Vuitton, Korece'de Louis Vuitton.
Ama işte bu yakın.
Louis Vuitton.
Ha?
Louis Vuitton.
Sonra Yves Saint Laurent bu.
Yves Saint, Yves Saint Laurent.
Yves Saint Laurent.
Yves Saint Laurent.
Laurent.
Yani Laurent değil, Laurent.
Loran.
Aa, Laurent diyorsun.
Ha, evet.
Bizde de çok sert konuşuluyor.
Tamam.
Yanlış söylüyorsun.
Çünkü onlar Fransızca yok. Ben yanlış mı söylüyorum?
Yok yok, yanlış.
Yani Korece'de yanlış söylüyorum.
Korece gibi.
Tamam. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Bir tane gönüllüden bir abone ol konuşması alabilir miyiz? Fakat tek bir ricam olacak. Bunu kendi dilinizde söylemenizi
Hmm.
Tamam.
isteyeceğiz.
Друзья, подписывайтесь на канал Literat.
No olviden darle un me gusta a este video y suscribirse al canal de Literat. Muchas gracias.
Bir şey diyeceğim, bu çok güzel değil mi ya?
Çok güzeldi.
Çok, çok güzel geldi.
Muchas gracias.
Evet.
Gracias.
Gracias.
Surtout, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne de Literat. Activez la cloche de notification et on se revoit pour la prochaine vidéo.
Bir şey söyleyeceğim. Biz mesela şu an anlamıyoruz ya. Hani mesela kendi kanalını söyleyip oraya da abone ol diyor olabilir.
Ben şey, ben anladım, doğru söyledi. Anladım, doğru söyledi.
Sen anladın mı?
Anladın mı?
Ne dedin?
Unuttum ama.
Ha işte. İyi anlaşırız ya biz.
Sua, senden de alabilir miyiz?
Literat 채널에 좋아요, 알림, 구독 설정하는 거 잊지 마세요.
Ah.
İçimazeo lütfen mi demek?
잊지 마세요. Unutmayın.
Ha, unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
İçimazeo.
Hmm.
N'oubliez pas de vous abonner à Literat, liker la vidéo et on se retrouve à la prochaine. Abonnez-vous aussi.
Teşekkür ediyoruz. İlk videomuzun sonuna geldik.
Rica ederiz.